Merhaba, Angels Akademi'den Maria Öcal ben. Bioenerji uzmanıyım ve bugün sizleri bir danışanımla tanıştırmak istiyorum. İsmi Melike Yıldız. Bize bir göğüs rahatsızlığıyla gelmişti. Ee, uzun süredir aldığı seanslardan sonra bugün kendisiyle bir röportaj yapmak istedik ve e, şifayı nasıl bulduğunu, kaç seans aldığını ve seanslarda neler hissettiğini onun ağzından dinleyin istedik. E, merhaba.
Merhabalar.
E, rica etsem siz anlatabilir misiniz?
Ben e, Melike Yıldız. Daha önce göğsümde e, uzun süre bir ağrı oldu. Sonra bir kitle oluştu. Bu kitle için e, bayağı e, doktorlara gittim. E, bayağı ilaçlar kullandım. Ama ilaçlar sadece dondurdu. Herhangi bir e, gelişim gö- gösteremedi. Ve bu arada benim bir öğretmen arkadaşım Maria Öcal'ın ismini verdi bana ve kendisiyle beraber telefonda randevu aldım ve buraya geldim. Buraya geldikten sonra kendisi bana yaklaşık on on beş seans yaptı. Şu anda benim göğsümde herhangi bir kitle, herhangi bir ağrı kalmadı. Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Bu tür rahatsızlığı olan hastalarımız ve şifa bulmak isteyen e, insanlar varsa bu Marina Öcal'ı arayarak buraya gelsinler. Telefonunu kendisi söyleyip anlatsın.
beş yüz elli üç üç yüz seksen altı yetmiş sekiz altmış üç. Bilgi almak için de arayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.